Selamlar, Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere Nintendo Switch'te sürüm nasıl düşürülür ve yükseltilir onu anlatacağım. Bununla ilgili bir tane video çekmiştim aslında ama şimdi bildiğiniz gibi Nintendo yeni bir sürüm çıkardı 11.0.0 ve bu çıktıktan sonra atmosfer kısmındaki işte bu custom firmware birazcık sıkıntıya girdi. Bunu nasıl çözeceğinizi anlatacağım. Çözümü çok basit. Eski sürüme geri dönmeniz lazım. Eski sürüme de anlattığım şekilde dönebilirsiniz. Birazcık uğraştırıcı bir işlem. Yani uğraştırıcı dedim, iki kere SD kartı söküp takacaksınız bilgisayarınıza. Ondan sonra bir de arada bir işlem yapacaksınız. Basit bir işlem, çözersiniz. Şimdi öncelikle videonun altında bir tane link var. Şu dosyayı indireceksiniz. İndirdikten sonra da masa üstüne çıkartın lütfen. Ondan sonra SD kartınızı bilgisayarınıza takın. Bu benim SD kartım. Dikkat etmeniz gereken nokta şu. Dosya sisteminiz ne? FAT32 mi? NTFS mi? Bakın NTFS'de şöyle yazıyor. Şu ikisini göstereyim size. Hangisi yazıyorsa SD kartınızda onu bir kenara not edin. Çünkü yazılımı düşürürken bunu soracak size. Siz de ona göre seçerek devam edeceksiniz. SD kartınızın sürümüne göre seçeceksiniz. Şimdi bu bizim SD kartımız. Öncelikle SD kartımızın bir yedeğini alalım. Neden yedek alıyoruz? Bir, herhangi bir sorun olduğu zaman çalışan haldeki son stabil dosyalarımız elimizde mutlaka olsun. 2, zaten yazılımı düşürdükten sonra SD kartın içine bu yeni attığımız dosyaları silip tekrar eski dosyalarımızı geri yükleyeceğiz. Bu sayede cihazımız sorunsuz bir şekilde çalışmaya devam edecek. SD kartımızdaki bütün dosyaları seçiyoruz. Nintendo klasörü hariç. Çünkü Nintendo klasörünün içinde oyunlarımız var ve boyutu büyük, işlem çok uzun sürer. Kalabilir. Şöyle bir kopyalayalım SD kartımızın içindekileri. Şöyle yedek diyelim. Yapıştıralım. SD kartımızın bir birebir yedeğini komple şu anda alıyoruz. Bu işlem SD kartınızın ve kart okuyucunuzun hızına göre birazcık sürebilir. Şimdi burada devam edelim. Bu benim size verdiğim paket. Bunun içinde yine her zaman olduğu gibi benim size attığım dosyalar bu şekilde duruyor. Şöyle ben şunu bir daha bir yedeğini alayım. Siz o kısmı karıştırmayın. Şuradan devam edelim biz. Şimdi bunun içindeki SD yazan bunların tamamını SD kartın içine atacaksınız. Şöyle Ben kendi SD kartımı bozmayacağım. O yüzden şöyle göstereyim size. Şimdi bu bizim SD kartımızın içi olduğunu varsayalım. Bu da yeni dosyalar. SD kartımızın içinde aynen şu şekilde görünüyor. Ben bir de Nintendo klasörü oluşturayım. Evet. SD kartınızın içi temin gösterdiğim gibi aynen bu. Tamamını seçiyorsunuz. Nintendo klasörü hariç içindekileri silin. Yedek aldıktan sonra SD kartımızın içindekileri siliyoruz. Nintendo klasörü kalıyor. Oyunları bir daha indirmeyelim. Sil diyoruz. Sildik. SD kartımızın içi boşaldı. Şimdi benim size verdiğim dosyaları komple kopyalıyorsunuz. Yapıştırıyorsunuz. Bu işlem sizin SD kartınızın hızına göre her zaman dediğim gibi birazcık sürebilir. Ben diskten diske aktardığım için biraz hızlı oldu. Evet. SD kartımızın son hali bu. Bunu Nintendo Switch'e takacaksınız. Benim birazdan size daha önceki hazırladığım videodan kesip bu videoya montajlayacağım. O işlemleri aynen yaptıktan sonra tekrar Nintendo Switch'i kapatacaksınız. SD kartınızı tekrar Nintendo Switch'e bağlayacaksınız. Bu şekilde görünecek. Yine Nintendo klasörü hariç içindekileri sileceksiniz. Ve yedek aldığınız dosyaları tekrar SD kartınızın içine atacaksınız. Şimdi kafanız karışmış olabilir. Yapacağımız işlemi tekrar anlatıyorum. 1. SD kartın yedeğini alıyoruz. İçindeki dosyaları siliyoruz. Benim yeni verdiğim dosyaları atıyorsunuz. Yazılımı eski sürüme düşürdükten sonra yeni attığım dosyaları SD karttan silip eski ilk SD karttaki dosyalarınızı geri yüklüyorsunuz. Çalıştırdığınız zaman Switch'i her zaman çalıştırdığınız gibi çalışıp oyunlarınızı rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Şöyle bir bilgi daha vereyim. Switch'i açarken yeni bir payload dosyası kullanacaksınız. Bu benim verdiğim paketin içinde, payload'ın içinde. Bunu da her zaman olduğu gibi PC klasörün içinde bulunan Tegra RCM'le yüklemesini yapabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa Discord sunucumuza gelin yazın ya da videonun altına yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum size. Kendinize çok iyi bakın. Ve her zaman söylediğim gibi Nintendo Switch'in Custom firmware'e çıkmadan orijinal sürümü lütfen güncellemeyin. Güncellerseniz bu şekilde uğraşmak zorunda kalırsınız. Ayrıca bu anlattığım işlemler çipsiz kırılan cihazlar için geçerli. Çipli cihazınız varsa ne yazık ki beklemek zorundasınız. O konuda yapabileceğim bir şey yok. Şimdi kurulumu nasıl yapacağınızın kısmına geçeceğim. Onları size göstereceğim ve sorunsuz bir şekilde eski sürüme dönüp oyunlarınızı tekrar oynayabileceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Sağ Joy-Con'u yerinden ben çıkartıyorum. Sizde Auto RCM varsa nasıl açıyorsanız o şekilde açın. RCM Loader kullanacağım. Siz nasıl çalıştırıyorsanız o şekilde çalıştırın. Albüme giriyoruz. Buradan şu tavşan simgesini gördünüz. Şu adı Jar NX bu. Açıyorsunuz bunu. Bu sizin SD kartınızın içeriğini gösteriyor şu anda. Biz ne koymuştuk? Firmware 10.1.0. Basıyoruz buna. İçine giriyoruz. Şuradan choose diyoruz. Hepsini seçiyor. Evet, ne demiştim size? SD kartınızın dosya türüne bakın. Formatı neymiş diye. FAT32 ya da exFAT. exFAT ise şuna basacaksınız. FAT32 ise soldakine basıyorsunuz. Ben FAT32 kullandığım için soldakine basıyorum şu anda. Şu anda bütün dosyaları tek tek analiz ediyor. İş bitti. Select firmware diyoruz. Şu anda bütün dosyaları çekti ve diyor kuruluma hazırım. Start installation demeden önce bu Auto RCM'i kapatmak için son noktanız. Şuna bir kere basıyorsunuz. I am sure diyorsunuz. Eminim diyorsunuz ve Auto RCM'in yanındaki X oluyor bakın. Temin okeyleme tiki vardı. Şimdi X oldu. Bütün işlem bu kadar. Start installation dediğiniz zaman biraz süren bir işlemle kurulum yapacak. Kurulum bittikten sonra da restart bölümü olacak. Bastığınız zaman cihaz kendini resetleyecek, yeniden başlayacak ve yeniden başlattıktan sonra da hangi orijinal firmware sürümünü kurduysanız o sürümü ayarlardan göreceksiniz. Bütün işlem bu kadar. Mutlaka Enable Auto RCM'i kapatın. Cihazın başına herhangi bir şey geldiğinde, cihaza erişmeniz gerektiğinde orijinal firmware ile boot edebilin. Yani kendinizi boşu boşuna kördüğüm haline getirmeyin. Benim size önerim bu şekilde. Yine de son tercih her zaman kullanıcınındır, sizindir. Ben şimdi aynı sürüme sahip olduğum için kurmuyorum. Siz bu şekilde kurduktan sonra işlemi bitireceksiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz lütfen YouTube kanalımıza da abone olup, Teknoloji Odası YouTube kanalına abone olup bize destek olmayı ihmal etmeyin. Ayrıca Switch ile ilgili içerikler için ve diğer konularımız için, diğer konular için, diğer bölümlerimiz için forumumuza açık. Forumumuza da üye olmayı ihmal etmeyin. Teknolojiodası.net. Ayrıca bizi Instagram, Twitter ve Facebook'tan da takip edebilirsiniz. Benimle iletişim kurmak istiyorsanız lütfen Instagram'ı tercih edin. Ya da Discord sunucumuza gelin veya forumda mesaj atın. Facebook'tan yazarsanız bana bildirim gelmediği için ben böyle birkaç günde bir açıp bakıyorum şöyle. Ancak o zaman görüyorum. Anında geri dönüş için Instagram'dan yazabilirsiniz. Ya da Discord sunucumuza gelin. Ben meşgul olsam bile orada benim kadar bilgili birçok arkadaşım var. İşte Özkan Bey var, Hanamichi var, Selo var. Artık iyice işin gurusu oldular. Onlar da size her türlü konuda destek olur zaten.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.